Bugünkü videomuzda şu gizli rakunu buldum. Hemen o zaman uzatmadan geçelim. Arkadaşlar, hızlı gitmek için polis aracından alacağım. Veya bu daha iyi ya. Daha hızlı hem. Gidiyoruz. Hadi. Evet, çabuk çabuk geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi burada görülecek bir şey yok. Yani miyav. Peki ya nasıl alacağız? Sky'a göstereceğiz yani. İşte ben o kısmını çok merak ediyorum. Bir fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Biliyorum ki bugünkü videomuz uzun olamadı ama bilmeyenleriniz için gösterdim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.